Nulls Brawl çekiyoruz. Nulls Brawler Alpha.
Ben oynayacağım ilk.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraya koyalım. Nulls Brawl'ı çoğunuz biliyor, çoğunuz bilmiyordur bence. Az bilen vardır. Çünkü Google'dan indirilen bir oyun.
Ben de çok
Nulls Brawler. Hileli Brawl Stars gibi bir şey. Giriyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi eski ekran kalmış. Güncellemesi daha gelmemiş o şeyin.
zaten ben linkini vermiştim.
Arkadaşlar, bu arada Albay Raf'ın önünde bir tane taş var ya. Onun üstündeki karakteri çözebilen var mı?
Ben çözdüm bile.
O kim?
Samuray Raf.
Ha, hakikaten lan. <laughs> Arkadaşlar iki dakikada çözdü çocuk ya. Şu oyuna girmiyor nedense ya.
Ya oğlum niye girmiyor bu? Bug'a mı girdi?
Dıt. Aha.
Hesabım çalındı.
Arkadaşlar yirmi beş bin iki yüz on kupa. Hesabın adı Hayra, Hıyra, Hıyar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nulls Brawl böyle bir oyun.
Neredeyse bütün karakterler,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
çoğu karakter otuz beş yok mu?
Arkadaşlar siz nasıl bu kadar hızlı kupa kasıyorsunuz? Bunun yöntemi varsa lütfen söyleme beyefendi. Arkadaşlar alıyoruz karakterimizi. Giriyoruz hesap oynamamıza. Böyle.
Oyunu oynamak için pro olmanız gerek.
Çünkü karakterimiz çok seri oynuyor. Gördüğünüz gibi şu an oyundayız. Amber aldım. Çünkü Amber en sevdiğim karakterlerden birisi. Gördüğünüz gibi.
Size bir şey vereceğim. Amber'la sakın tek hesaplaşma girmeyin.
<laughs> Arkadaşlar geberdik hemen.
<laughs>
Neden? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz otuz eksi yedik.
Ve ben kafayı yiyeceğim biraz sonra.
Arkadaşlar şimdi size en iyi oynadığım karakteri göstereceğim.
Hangisi? Göster lan.
Normalde Sprout.
My. <laughs>
Ama ben şimdi tabii ki de Amber'la oynayacağım.
Ya senin kafanı. Amber soygunda falan işe yazıyor. Bir de kürşatmada.
Arkadaşlar Amber tek hesaplaşmada bence güçlüdür. Salih başka bir şey diyor. Siz yorumlar yazmayı unutmayın.
Ya bir git ya.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olun.
Soygunda oynanır.
Salih'in kanalına da abone olun. Benim kanalımın ismi Eğlence Durağı.
Evet, durakta eğlence var.
Evet arkadaşlar. Logoya baktığınızda neden Messi var derseniz en sevdiğim futbolcunun şeyini koydum.
Esprimiz. Ay beyine.
Gördüğünüz arkadaşlar gördüğünüz gibi yes teacher. Ne diyorum ben teacher? Ne oluyor bana?
Kasıyor internet.
Arkadaşlar hayır, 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 hayır arkadaşlar yine geberdik.
Tarasayın ağzına sıçacak. Ya ver şimdi. Lan versene telefonu.
Arkadaşlar demiyorum sana.
Niye? Eksi yiyorsun lan. Bu eksiler bana patlıyor, sana değil.
<laughs>
Ya ver ya. Eksiler bana patlıyor hep.
Nulls Brawler.
Görmedim mi? kırk eksi. Şimdi o benim yüzümde patladı. Ya kafanı ya. Gidiyor en en kötü karakterle oynuyor ya.
Arkadaşlar bence en güçlü karakteri Amber oyundaki. Sizce kim? Sucuk oyuncusu.
Oyundaki oyundaki en iyi karakter Leon Brasky.
Arkadaşlar bence Amber.
Bence Squawk.
Arkadaşlar daha gelmemiş oyuncu bir şey yapıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kostüm bende var. Geçmiş olmasına rağmen ana hesabımda bu kostüm bende var. Hilesiz Brawl Stars'ta.
Bende de var. Hileli Brawl Stars hem de.
Hile Brawl Stars'ta kimde yok ki?
Herkes de var. Ya oğlum niye eksi yiyorsun? Kafayı mı yedirteceğim bana?
Arkadaşlar eksi beş gibi.
Ya ver ya.
iki üç kupa eksi yedi kala.
yirmi beş bin oldu. Ay yirmi beş bin otuz beş oldu. Kulübe bakayım. Abi sıkıcı. Şimdi ben bu prosunu gör.
Göreceğiz arkadaşlar Amber Bros'unu.
Ya üf, şu internet kasıp durmasa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretsiz rozetimiz var arkadaşlar. Her gün aldığım, her gün yeni videolar gelmeyecek. Her gün elimizden geldiği kadar hızlı video çekmeye çalışacağız.
Çünkü video konusu bulamıyorum. Bana video konusu verin de ben de video çekeyim.
Arkadaşlar ben bazenleri hmm, bazen çok geç, bazen erken, bazen erken normal zamanlarda video çekebilirim.
Ya bu ya.
Gördük arkadaşlar Amber Bros'una Bros'una.
Ya bir git ya, Amber dedim ben. Ben prosuyu demedim ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda
Lan bırak.
arkadaşlar şimdi camı teşekkür geliyor.
Şimdi ben güzel bir karakter seçip onunla oynayacağım.
Benim telefonum mı? Hayır. Benim telefonum mı? Hı?
Neyse biz videoya geçelim. Duymadınız o videodakileri. Döverim. Dövme. Hem öylesine diyor. Ya ben sizi niye döveyim? Arkadaşlar video konusu buldum ben. Yani güncel Nulls Brawl'da güncelleme gelirse şey yapacağım. Oğlum korkuyorum ya. Bul şimdi gelir yanıma. Bir tane çakar yüzüme. Ya bu ya. Senin gibi karakteri ben. Üf. Bu haritayı keşke kaldırılsaydı. Eksi yedi. Üf, ben gidip Colette'le oynayacağım. Sıkıldım. Ve sinirlendim.
Arkadaşlar ben de burada senin yanında Roblox oynayacağım.
Niye Brawl Stars yüklemiyor?
Arkadaşlar.
Ha bekle lan, Nulls Brawl yükleyebilirim belki. Yükle lan.
Arkadaşlar.
Niye yüklemiyor lan? Nulls Brawl yükleyebiliyorsun ha.
Allah.
Oğlum beraber oynarız.
Senin kanalın ismi ne?
BRAWLER SALİH. Şarj on.
Nasıl yazılıyor? Nasıl yazılıyor?
BRAWLER SALİH.
Sen göster bir.
Ya gösteririm. Neyse video bitti arkadaşlar.
Hadi goodbye.
Goodbye.